Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Akimbo Snapshot'a veda edin çünkü birkaç saat önce nerf yedi. Ayrıca da Lockwood üç yüz metası geri geldi. Sizlere birazdan loadout'u gösteriyor olacağım. Ayrıca de önümüzdeki günlerde Warzone'da yeni etkinlikler ve muhtemelen de The Boys bundle'ı belli bir süreye kadar geri gelebilir. Yani Homelander, Starlight, Black Noir ve yeni gelecek olan da A-Train'de oyunun mağazasında satın alabileceksiniz. Ve şimdi videomuza başlayalım. Bir gün önce Akimbo Snapshot metası vardı. Birkaç saat sonra da direkt nerf yedi. Acayip şekilde bütün oyuncular tarafından abuse ediliyordu. Ve bu aralar güncel meta silahları direkt e, Activision nerfliyor. Bir metaya karşı karşıyayız. Lockwood üç yüz bu silah yakın mesafeden tek atıyor, orta mesafeden iki üç vuruşta düşmanları down edebiliyor. Bildiğiniz üzere Warzone ikide de Almaz haritasında ve e, Vondel haritalarında nasıl ne kadar güçlü olduğunu hepiniz görmüştünüz. Ekranda gördüğünüz örnek kliplerde de gösterebilirim. Bu metayı kullanmanızı öneririm. Ayrıca de hızlı olmanız lazım çünkü belki de birkaç saat sonra kaldırılabilir. Boys Bundle'ı tekrar mağazaya ekleniyor olacak. Tam olarak belli bir tarih olmasa da Homelander, Black Noir ve Starlight geri dönecek. Ayrıca da yeni operatörler bundle'ları A-Train geliyor olacak. Ama bu etkinlik muhtemelen sezon bir Reloaded güncellemesinde gelebilir. Yani Ocak on beş tarihinde gelebilir. Ayrıca da bu yılbaşı güncellemesinde Santa Claus korku ve dehşet yaymak için tekrardan <laughs> Call of Duty geri gelecek. Ödülleri kazanmak için Shipmas ve Hangover dahil klasik tatil temalı haritaları ziyaret edebilirsiniz. Etkinlik mücadeleni tamamlamanız gerekecek. Bu etkinlik hakkında daha fazla bilgileri önümüzdeki günlerde geliyor olacak. Kısacası Warzone Almaz haritasındaki gördüğümüz o etkinliğin biraz farklı versiyonu olacak. Ayrıca da multiplayer haritaları için de yılbaşı temalı haritalar gelecek. Dediğim gibi birkaç gün sonra Activision tarafından blog postu paylaşılacağı zaman sizlere direkt bilgileri bu kanalımda paylaşıyor olacağım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Düzenli Warzone ve Call of Duty içerikleri için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca de yeni videoları görmek için de kanalımıza beğeni atabilirsiniz. Videolara beğeni atarak da gerçekten bizlere algoritma olarak da çok yardımcı olabilirsiniz. Canlı yayınlarımız oluyor. Discord sunucumuzda da Call of Duty'den hem meta silahlar olsun hem oyun hakkında bir sürü haberleri Discord sunucumuza paylaşıyoruz. Göz atabilirsiniz. Canlı yayında da bizlerle katılabilir, sohbet, muhabbet veya oyunlarımıza yer alabilirsiniz. Sizlere güzel haftalar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.